Şimdi kimse olduğu gibi görünmüyor. Göründüğü gibi de olmuyor. Onun için yüce milletim çok dikkatli olması lazım. Titiz olması lazım. Gözüyle gördüğünü şu kalbine soracak. Burası çok mühim. Bu vicdan var ya, ha, artık bu murakabeyi, bu muhasebeyi burayla akıl arasında yürütürsek yanılmamız da çok zor olur. Onun için bu gazetelerdi, bu televizyonlardı, ha, bunlara aldanıp da artık daha istikametimizi kaybetmeyelim. Buna tahammülü yok ülkenin. Devletin varlığı tehdit altında. Efendim kalkmışlar laikliği tartışmaya açtılar. Ya laiklik anayasal korun, koruma altında. Anayasanın ikinci maddesinde efendime söyleyeyim Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik hukuk devletidir diyor. Anayasa. Ne konuşuyorsun? Yani netice almak için konuşmuyor. Daha evvel pompaladı ya devlete karşı milleti, o milletten rey almak, oy avcılığı. Yazık günah değil mi ya? Bu millette sen oynamaya hakkın mı var? Bilmem anlatabiliyor muyum? Hülasa efendim e, bu süreçte e, yüce milletimiz Papa'ya değil, onu buraya davet edenlere hesabı sorsunlar. Onlara kafa tutsunlar. Onlar bizim adamımız. Papa bizim adamımız değil. O geliyor. Biz yanlışı yaptık. Baksana Sayın Başbakan kuyruğa girdi. Havaalanında karşılayacakmış. Tiyatro oynuyor. Adamlar neredeyse reddedecekti onu. Senin bakanların karşılıyor. Resmi protokol bütün bunlar uygulanıyor. E milleti zaten Batı dünyası bunlar teröristtir. Damgasını vurmak için bahane arıyorlar. Milleti provoke etmenin manası ne? Onu söyle bana. Ben de duyuyorum, okuyoruz. E Türkiye'de papaya suikast yapılacak. E Türk milletinin papayla bir alışverişi yok ki. Yanlış mı konuşuyorum? Ha bütün bunlar olayları provoke edip efendim saptırmak, işte Batı'nın Türk ve İslam alemine bakış tarzını bu kefeye koymak içindir bütün bu onlar. Oyunlar ama yüce Türk milleti feraset ehlidir. Bu oyunların hiçbirine gelmeyeceğine Allah'ın izniyle ben inanıyorum. Ve milletimizi teyakkuz halinde olayları takibe davet ediyorum. Adam kalkıyor, İsrail'le bir sürü yirmi anlaşma yapmış. Ben okuduğumda şaşırdım.
Ya el insaf. Ondan sonra çık meydana. E İsrail'i telin niye? Lübnan'a girdi. Filistin'e bir efendim bomba atıyor. Ya aynı adamı sen Konya semalarında <clears throat> İsrailli pilotu eğittin. Sen eğittin. Senin anlaşman da orada eğitildi. Şimdi kalkıp ona çaka satıyorsun. Aslında karşı olduğu için değil. İki yüzlü işte. Milleti aldatıp oyunu almak için. Ama ben bu oyuna milletimizin geleceğini hiç zannetmiyorum.